Microsoft Excel videolarına hoş geldiniz. Microsoft Excel'de özet tablolar oluşturduğumuzda özet tabloların içindeki sayısal alanlarda hesaplamalar yapabiliriz. Önceki örneklerimizde de kullandığımız özet tablo dosyamızı açalım ve gelin bir ekleden özet tablo diyerek yeni bir sayfaya özet tablo oluşturalım. Özet tablomuz alt tarafta yer alan temsilcilerimize göre toplam karlar olsun. Toplam olsun ve aylara göre olsun. Yani temsilcilerimizin aylık yaptığı satışlar olsun. Buradan herhangi bir temsilciyi seçip tamam dediğinizde sadece o temsilcinin yapmış olduğu satışları görürsünüz. Bunu isterseniz hemen sağ buton değer alan ayarlarından sayı biçiminden binlik basamaklarına ayıralım. Şimdi temsilcimizin prim alabilmesi için o ayda yaptığı satışın 10.000 lirayı geçmesi gerektiğini düşünelim. Bunun için bir eğer işlevini kullanmamız gerekir ama eğer işlevini de formülümüzün içinde kullanmamız gerekir. Şuraya satış diyelim. Satışlar olarak düzeltelim. Buraya bir alan ekleyerek formül eklememiz için şunu yapıyoruz. Tablomuzun içine tıkladıktan sonra 2010 kullanıyorsanız seçenekler, 2013 kullanıyorsanız çözümlemede alanlar, ögeler kısmından hesaplanmış alan seçeneğini seçiyoruz. Alan kısmınıza başlık olarak prim diyelim ve daha sonra da alt taraftaki hücrelerden hangi alanda formül yapacaksanız onu seçmeniz gerekir. Şimdi şöyle yapalım. Eşittir eğer parantezi açıyoruz. Toplam kâra çift tıkladım. Büyük eşit 10.000 ise tekrar toplam kar çarpı 10 yüzde diyelim. Yani toplam karının %10'unu prim alsın. Değilse 0 şeklinde parantezimizi kapatalım. Eğer işlemimizi tamamlayalım. Tamam dediğiniz zaman bakın buraya bunun prim alacağı aylar ve prim miktarlarının geldiğini görürsünüz. Daha sonra bunu gelin şuradan değiştirelim. Örneğin Nafia Çakır'ı seçip tamam diyelim. Bakın onda da hangi ayların prim alacağı otomatik olarak çıkar. Özet tablolarımıza bu şekilde hesaplanmış alanlar ekleyebiliriz. Temel mantık şu. Hesaplama istediğimiz yani özet tablomuzun içine tıkladıktan sonra 2010 kullanıyorsanız seçenekler, 2013 kullanıyorsanız özet tablo araçlarındaki çözümlemeden hesaplanmış alan ekleyip burada yaptığınız şeyler. Örneğin şöyle yapalım. Mesela ikinci bir alan ekleyelim ve toplam karımızı gelin bölü 1000 yapalım. Bu şekliyle 1000'e bölen ayrı bir alanımız olsun. Tamam dediğiniz zaman bakın buraya 1000'e bölünmüş şekliyle ayrı bir alan karşımıza gelir.